VanGölü T V ekibi Van'ın caddelerinde soru sormaya devam ediyor sevgili seyirciler. Ekibimiz bu kez vatandaşlara sebze ve meyve fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu. Vatandaşlar fiyatları yüksek olmasından şikayet ederek doğru düzgün bir şey alamadıklarını ifade ettiler.
VanGölü T V ekibi Van'ın caddelerinde soru sormaya devam ediyor. Ekibimiz bu kez vatandaşlara sebze meyve fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu.
Pahalıdır, biz ne yaparız? Biz mecbur alacağız.
Baya pahalıdır, alamıyoruz. Her şey pahalanmış gerçekten. Yani bir el an, biraz önce yani el atsınlar bu işe. E, millet perişan gerçekten.
Vatandaşlar fiyatların yüksek olmasından şikayet ederek doğru düzgün bir şey alamadıklarını ifade ettiler.
Valla nasıl düşünüyorum biliyor musunuz? Yani bu halle böyle giderse hiç kimse ne sebze yiyebilecek ne meyve.
Pahalı.
Ya çok pahalı da zaten. Ya pahalı olduğu yüzünden kimse bir şey alamıyor ki. Şimdi siz gidin şimdi bir domat, patlıcan olmuş otuz dört lira. otuz altı lira mı otuz sekiz lira öyle bir şey olmuş. E, alacak mısınız bir kilo? E, ben bir tane alacağım, ancak kendime yeter. Ben de yemediğim için o kadar masraf gitmez yani.
Sebze meyve fiyatları çok pahalı abla. Nasıl olacak böyle? Hastalık var diyorlar, sebze meyve bol tüketin diyorlar. Kışın nasıl olacak o iş? Asgari ücret dört bin iki yüz elli. Elektrik faturası üç yüz dört yüz lira geliyor. Doğalgaz beş yüz altı yüz lira geliyor. Su altı yüz lira geliyor. Ne kalıyor? İki öğrencinin masrafı ayda bir milyar para ediyor. Çocuk bezlerini katmıyorum bile. Ne olacak böyle?
O zengin olmasa zaten alamaz. Demek ki vardır alıyorlar. E, bu sebze meyve fiyatlarında da hep Akşener'le Kılıçdaroğlu ile yapıyorlar. Bunların rantidir. Onların oyunudur. Bu devleti karıştırıyorlar. Odur başka yani iyi gidiyor. Normaldir. Paran varsa yiyeceğiz, yoksa yemeyeceğiz. Yani.